Merhaba dostlarım. Fazinin İğnesinden YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sevgili dostlar, zemini pudra pembesi harika bir yazmamız var. Arkadaşlar e, daha önce buna benzer farklı bir e, yazmada çalıştım. Renkleri de aynı ama e, bu yazma o yazma, o yazma değil yani. E, yepyeni bir yazma. Değerli arkadaşlar, çok güzel bir modelim var arkadaşlar. Böyle e, sıra dışı diyeyim, çok güzel, e, ağır bir model, harika bir model. Yapım aşamasına geçmeden önce sevgili dostlarım, kanalıma tamamen ücretsiz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Aynı zamanda Fazinin İğnesinden Instagram hesabıma da e, takiplerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi modelimin yapım aşamasına geçelim. Değerli arkadaşlar, zürafamı çektim. Bakın. Arkadaşlar, sayfamda zürafa çekimi mevcuttur. Sevgili dostlar, şimdi e, modelime başlıyorum arkadaşlar. Haydi birlikte başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi dostlar, burada e, bir zürafa çektim ve yuva hazırladım. Yuvayı arkadaşlar sinek kanadı yapacağım. Şöyle hmm, pırpırı birazcık küçük tutalım. Birazcık küçük tutalım. Aşağıya indiğimiz ipi azıcık büyük tutalım. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. Evet. Hemen yan tarafına batalım. Yine e, sakince büzüştürmeden. Bakın arkadaşlar. Şimdi Şimdi bunu da yapayım arkadaşlar. Ee, çiçeğimizin yuvasını kuracağız. Sonra renklerle çalışacağız inşallah. Bakın, büyük yapmayalım dedik. Abartmayalım değil mi?
Küçültelim. Bak diğerinin aynısı olsun. Evet. Arkadaşlar şu e, <clears throat> küçük küçük e, yaptığım teknikler oyaya çok farklı bir hava katıyor. Bunlara e, dikkat edelim arkadaşlar. E, ilmeklerimiz, şey, e, düğümlerimizi iyi sıkalım. Yani e, düğümler gevşemesin. Gevşediği zaman e, yuvarlaklaşıyor. E, oya çok çirkin görünüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben buraya e, bir tane zürafa atlayayım. Görüyor musunuz dostlar? Kaptırdım kendimi ama. <laughs> Evet, bakın şöyle. Bir tane zürafa atladım arkadaşlar. Şimdi ikinciye ikinciye arkadaşlar geri dönüyorum. Şimdi sevgili dostlar buraya orta boy dört tane pırpır yapıyoruz. Şimdi boylarını da hemen göstereyim size. Çok büyük olmasın. Büyük olursa da dip kısmı böyle uzun uzun, o da olmaz. Çok kısa durursa e, yere yapışık olur. O da güzel olmaz. Orta halli. Bakın. iki şöyle üç. Şimdi bunun üstüne çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Size detaylarıyla anlatacağım o örneğimizi inşallah. Dört tane yaptık mı? Evet, bakın. Şahane. Şimdi bunu altına indirelim. Bunu saymıyoruz tabii ki. Şimdi bir tane boşluk bırakıyoruz. Bir tane zürafa atlayarak ikinci zürafaya yine sinek kanadını başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tutalım. Şimdi bakın arkadaşlar, değerli vaktinizi almayacağım.
Görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ee, çiçeğimizin bir çiçeğimizin diğer çiçeği, çiçekle arasındakini mesafesini on tane sinek kanadıyla tamamlayacağız arkadaşlar. Ben hemen ilerleteyim inşallah. Geleceğim. Evet dostlarım. Bakın. Yeşili tamamladım. Şimdi ipimi e, bu ipimi bağladım. Bakın ne yapacağım arkadaşlar şimdi. Buradan hemen yan tarafa batacağız ama hangi yan tarafa? Şöyle e, açayım burayı da ne yaptığımı görün. Şimdi dostlar bakın. Buraya ipimi bağladım. ikiye değil de üçe, üç, üçe arkadaşlar yuvamızı kuruyoruz. Tamam mı? üçe. Sevgili dostlar, bu ona e, değişik havayı veren işte bu arkadaşlar. Şimdi bir pırpır yapıyoruz. Şöyle biraz orta halli bir pırpır. Üstüne batalım. Yazmada. Yazmayı da bir boşlayalım böyle. Rahatsız etmesin bizi. Üstüne hemen battık. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bire battık. ikiyi bıraktık. Üçüncü e, pırpırın üstüne battık. Sonra bir pırpır yaptık. Üstüne battık. Aşağıya indik arkadaşlar. Evet dostlar. Şimdi tekrar çıkalım. Tekrar inelim. Sevgili dostlar bakın. Bu işlemi yaparken lütfen dikkatli olalım. Tekrar çıkalım arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Devam ediyoruz. Bunu altı tane yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle büzüştürüp sıkarsak ne kadar kötü görünür değil mi? Onun için aşağıya indiğimiz ipi havalandıralım. Hatta yapabiliyorsanız tut, tutalım.
Yine ipimin azizliğine uğradım. Sevgili dostlar, kurtaracağım. Evet. Bu sefer kolay oldu. dört. iki tane daha yapacağız arkadaşlar. Şöyle ayar verelim ve sıkalım. Şimdi dostlarım sayacağız yine tekrardan. İpimi kurtardım. Evet, bakalım kaç tane oldular. bir, iki, üç, dört, beş. Bir, ta-, e, bir tane daha yapacağız arkadaşlar. Şimdi yine iniyoruz aşağıya. Şöyle. Arkadaşlar bakın, birazcık buradan gevşeteceğim ipimi. Bence oldu. Sıkıyoruz. Şimdi tekrardan yukarı çıkalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi aşağıya iniyoruz. Hepsi aynı olsun arkadaşlar. Bakar mısınız ne kadar güzel. Yelpaze gibi oldu. Bakın. Şimdi dostlarım, diğer e, yanına pembe ile, pembe ile çalışacağız. İpimi takayım hemen. Yine e, bağlantıda birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya pembemi bağlayalım.
Şimdi arkadaşlar buraya bağladık mı? İpimizi bağladık. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu ortaya var ya bir tane. Canım benim. Bak. Bunu da buraya bağlıyoruz. Böyle. Evet dostlar. Şimdi yine e, arkadaşlar bakın e, bunu böyle derken bir şey atladım, özür diliyorum. Bakın yazmamı böyle çalıştık. Böyle çalıştım arkadaşlar. Sonra ipimi ba- bağlamak için e, ters çevir, e, çevirdim. E, niçin diyecek olursanız bu işlemi buraya da yapacağım ama birbirinin sırt sırta olmaları gerekiyor arkadaşlar. Sırt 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 sırta kelebek gibi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir, iki, çok güzel olacak arkadaşlar. Renkleri de harika, birbirine çok yakıştı. Zaten yazmamızın tüm renklerini kullandık. üç, dört, şöyle usulca inelim. Bakın böyle. Hemen yine yeniden geriye doğru batmayalım arkadaşlar. Dimdik olsun böyle. Geriye batarsak yine görseli bozulur. Yine iniyoruz aşağıya usulca. Bunlar biraz arkadaşlar e, özen istiyor. Ama özenle yaparsanız görünüşü zaten güzeldir.
Evet. Daha bir, iki, üç, dört, beş. iki daha yapacağız. iki tane daha. Şöyle. Çok kocaman bırakmayalım. Çok da küçük olmasın. Şimdi sıkmadan hemen ayarını vereyim arkadaşlar. Yine evet. Şimdi usul usul sıkalım. Oldu bence. Hemen üst tarafa batalım. Şimdi arkadaşlar bakın, bunları böyle birleştirelim, tamam mı? Ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, böyle bırakmıyoruz tabii ki de. Şimdi bunları böyle usul usul yan yana getireceğiz. Şu serbest pembemizi yeşilin üstüne batacağız arkadaşlar. Çok güzel bir model. Sonra arkadaşlar battıktan sonra evet arkadaşlar bakın. Şimdi usul usul aşağıya iniyoruz. Yeşilimizi yormadan. Yeşilimizi yormadan. Aynen. Biraz meşakkatli bir oya ama çok güzel. Görseli e, sevenler mutlaka denesinler arkadaşlar. Değişik oyaları denemek isteyenler mutlaka bunu denesinler. Şimdi arkadaşlar iniyoruz aşağıya. Görüyor musunuz? Büzüştürmeden, yeşili yormadan iniyoruz aşağıya arkadaşlar. Son pırpırımıza battık. Yine çiçeğimizin dip kısmına yeşilimizin üstünü pembeyle örttük. Şöyle arkadaşlar, yorulmadan. Evet. Şimdi yeşilimi tekrar bağlayacağım arkadaşlar. Yeşilimi.
Yeşilin e, işlemini yaparken yine birlikte olacağız. Arkadaşlar bakın, e, pembeyi böyle çıkmıştım ya. Bu taraftan çıkmıştı. Böyle indim aşağıya. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi bana göre tersine aldım ipi. Ben şimdi e, sağdan sola gittiğim için soldan sağa çevirdim. İpimi, yeşilimi e, pembenin dip kısmına taktım arkadaşlar. Şimdi pembeyle aşağıya gittiğim gibi yeşille yukarı gideceğim. Yine pembeciğimizi yormayalım. Şöyle usul usul. Bakın böyle. Yavaş yavaş yukarı çıkalım. Arkadaşlar bu yeşil ipim efsane, biliyor musunuz? Çok güzel. Ee, altın başak ama e, bazı altın başaklar hiç güzel çıkmıyorlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Markasına da takılmayalım. Gerçekten ip efsane. Kalıp gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya pembeye çık şey pembeye çıktık mı? Aynen. Bakar mısınız ne kadar güzel. Harika. Şimdi arkadaşlar buraya e, orta boy altı tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Şöyle tutalım. Yazmamıza e, renkleri çok yakıştı. Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. E, bana yurt içinden yurt dışından e, izleyip takip eden herkese kucak dolusu selam, sevgiler gönderiyorum. Değerli arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum ilginize. dört iki dört, şimdi beş, şöyle tutalım. Böyle tutalım arkadaşlar. Hepsi bir olsun. Bir tane daha yapıyoruz. altı tane oldu mu? Hemen bakalım.
iki, dört, altı. Arkadaşlar ipimi keseyim. Şöyle. Aman gitme yavrum benim. Nereye gittin? Kaçamazsın. Bakın arkadaşlar. Ben diğer renkleri de atayım inşallah. Şöyle tutayım. Çünkü ee, ben soldan sağa gittiğim için ne kadar güzel değil mi arkadaşlar? Bakın e, bu modele sizin için ütü de vuracağım. Bakalım ütüyle de nasıl duracak arkadaşlar. Diğer renklerini atayım inşallah. Yine birlikte olacağız, tamam mı arkadaşlar? Evet sevgili arkadaşlar, bakın modelim modelimi bitirdim dostlarım. Bakın şöyle yatırayım arkasını. Ne kadar güzel değil mi? Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, harika oldu modelim. Çok güzel oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum buna. Bakın sevgili arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere, izle, izleyecek olanlara e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum değerli arkadaşlar. Modelimizi bitirdik. İnşallah bir dahaki videomda tekrardan hayırlısıyla görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.